Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Evet, bu dersimizde ana konumuz çocuğun din eğitimi, ahlak eğitimi, çocuğun eğitimi başlıklarıyla ele alacağız. Alt başlıklarımızı öncelikle dersten önce vermek istiyorum. Gazali'de çocuk eğitimi, çocuk ve Risale-i Nur dairesi, çocuklara iman dersinin verme usulleri, çocukta tevhid bilinci nasıl oluşur, çocuk ve ibadet. Bu başlıklarımıza kısaca değinmeye çalışacağız inşallah. Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'un farklı yerlerinde çocukların nasıl yetişmeleri gerektiğine dair özellikle anne babalara çok güzel nasihatler vermekte. Onun hemen öncesinde geleneğimizden olan Hüccetül İslam İmam Gazali Hazretleri'nin İhya-i Ulumiddin eserinde, yer yer Kimya-i Saadet eserlerinde çocuk eğitimiyle ilgili farklı başlıklar altında değindiği yerler söz konusu. Tamamını burada bu derste yapmamız mümkün değil elbette ki. Ancak İmam Gazali'nin de bakış açısını bu ders içerisinde vereceğiz inşallah. Başta kainatın efendisi Aleyhisselatü Vesselam, her doğan çocuk İslam fıtratı üzerine doğar. Sonra onu anne babası Hristiyan, Yahudi veya Mecusi yapar buyurmuşlardır. Buhari'de, Müslim'de geçiyor o hadis-i şerif. Tabi bunu bazı kaynaklar İslam fıtratı üzerine doğar, bazı kaynaklar da fıtrat üzerine doğar diye çevirmişlerdir. Bu bir çelişki değildir. Okuduğumuz zaman eserleri, Ehli Sünnet ve Cemaat eserleri, sahih kaynakları, fıtrat üzerine doğması, temiz, pak olarak doğması ve akabinde de anne babanın dinine göre şekil almasını ifade etmekte. İslam da son hak din olması hasebiyle pak fıtratlara, pak, temiz, saf dimalara hitap etmesi hasebiyle İslam fıtratı üzerine doğmuştur denilmesinde de bir sıkıntı görülmemiş. Şimdi Gazali çocukluk dönemini üç döneme ayırıyor. Tufulet dönemi diyor. Bu sıfır iki yaş dönemini kapsamakta. Bu dönemde özellikle e, Çocuğa güzel bir ismin konmasından tutun, erkekse sünnet olmasına kadar, özellikle helal gıda ile beslenmesi çocuğun ileride yaşamında karakterini şekillendirmede temelleri oluşturacağını ifade etmekte. İlk çocukluk dönemi, yani sabavet dönemi diye isimlendirdiği dönemde ise dönem ise iki yedi yaş aralığını kapsamakta. O dönemde de e, kuru bilgi yüklemekten ziyade e, değerli, önemli kavramların kazandırılmaya çalışılması ve bunun çocuğun hayatında çocukça e, içselleştirilmesi gerektiğini ifade ediyor. E, bu ilk çocukluk dönemi iki yedi yaş arası olmasa bile hani arkadaşlık, adalet, sevgi gibi çoğaltılabilir bunlar. Kavramları bir takım oyunlarla, e, anne babayla çarşıda pazarda gezerken bir takım davranışlarla çocuğa ezberletmek yerine kavratmaya çalışmak diye nitelendirilebilir. İleri çocukluk dönemi diye e, isimlendirdiği dönem ise yedi ile on dört yaş arasını kapsamaktadır. yedi on dört yaş arasında tabi durum biraz daha ciddileşmekte. E, tam da e, hatırlarsanız yine kainatın efendisi Peygamber Efendimizin yedi yaşına geldiğinde çocuğunuz e, namaz kılmaya başlatın, emredin. on yaşına geldiğinde namazda onu zorlayın minvalinde söylediği hadis-i şerifte e, aslında buraya ışık tutmakta bakın. İmam Gazali de yedi yaş dönemini, yani yedi on dört yaş arası dönemi davranışın artık kazanılıp hayatta, e, çocuğun hayatında oturmaya başlaması e, gerektiğini ifade etmekte o dönemi, o dönemde. E, bazı dini ve ahlaki yükümlülükler öğretilmeli diyor İmam Gazali bu çağda çocuğa. E, kimi bilgi ve becerileri elde etmesi sağlanmalıdır. Buna kısaca somutlaşması için oruç tut, düzenli oruç tutmaya başlaması gibi, düzenli namaz kılmaya başlaması gibi örnekler verilebilir. Hani bunlar çok detaylandırılabilir ama şu anki e, süremiz buna yetmeyeceği için kısa tutmak istiyorum. Dolayısıyla oruç ve namaz gibi e, görünür ibadetlerde çocuğumuzun daha düzenli hale gelmesiyle ilgili e, tavsiyeler bulunmaktadır bu yaş döneminde. Tabi İmam Gazali İhya'da şöyle bir cümle kurmakta. Çocuk ana babasının yanında ilahi bir emanettir. Onun temiz kalbi, saf, kıymetli her türlü nakış ve şekilden boş bir cevherdir. O, nakşedilen her şeyi kabule müsait, kendisine yönelen her şeye meyleden vaziyettedir.
Evet. Ee, yine başka bir tabirle Kimya-i Saadet adlı eserinde İmam Gazali Hazretleri, çocuk ana baba elinde bir emanettir. Kalbi kıymetli bir cevher gibi temizdir. Mum gibi bir şekli alabilir. Yani mum gibi her şekli alabilir. Bütün yazı ve şekillerden uzaktır. Temiz bir toprak gibi olup hangi tohum atılırsa büyür. İyilik tohum, tohumu ekilirse din ve dünya saadetine kavuşur. Annesi, babası ve hocası, yani öğretmeni diyebiliriz diğer bir tabirle, sevabına ortak olur. Şayet fesat tohumu atılırsa helak olur. Annesi, babası ve hocası, yani öğretmeni günahına ortak olur diyor Kimya-i Saadet eserinde İmam Gazali Hazretleri. Dolayısıyla çocuğun doğumda kutsal bir emanet olduğunu, safi, temiz kalpli olduğunu vurguluyor. Yine devamında Mizan adlı eserinde Gazali, küçükken öğrenim taş üzerine yazı yazmak gibidir ifade ediyor. Küçükken çocuğun öğrenim mi taş üzerine yazı yazmak gibidir. Hani suyun üzerine yazdığımızda çok çabuk kaybolabilir. Akışkan sıvılar üzerine yazıldığında, ama taş üzerine nakşedilen şey yüzyıllarca kalabilir. Dolayısıyla çocuğa verilen eğitimin de kalıcı olduğunu ifade ediyor bu cümle. Bize bunu anlatıyor. Çocuğu korumak, onu güzel bir terbiye edip temizlemek, onu ahlaki faziletli, onu ahlaki faziletleri öğretmek, kötü arkadaşlardan onu korumak, bakın bu da çok önemli değerli ebeveynler, onu kötü arkadaşlardan korumak, ona ahlaki faziletleri öğretmek, devamlı surette zevk-i sefa içinde bırakmamak. İşte aman çocukken, gençken yaşasın sonra kendisi düzelir yanlışına düşmemek. Refah ve zinet sebeplerini sevdirmemektir. Hani bugün anne babaların en çok düştüğü hata, ben çok çektim, çocuğum çekmesin mantığında. İşte refahı, zineti, zenginliği çok sunduğunda çocuk buna alışır. Sonra ne olur? Çünkü zinet ve refaha alışınca büyüdüğü zaman onları elde etmek için onların peşinden koşar. Bunun için daha ilk günlerde çocuğun terbiyesine önem verilmelidir. Koşar, alıştığı şeyi elde etmek için belki de Allah muhafaza helal haram dinlemeyebilir. Dolayısıyla e, bu pasajlardan da öngördüğümüz üzere e, safi ve temiz olarak dünyaya gelmesi hasebiyle çocuk ilk işlemeyi anne baba, özellikle de anne yapıyor. Dolayısıyla ilk öğretmenimiz annedir. Annenin duruşu, rol model oluşu ve babanın da tabii e, çocuğun ileride karakter oluşumuna e, o ilk dönemden, ilk çocukluk döneminden itibaren hayatına nakşedecek, etkileyecek.